Isparta'da eğitim uçuşu sırasında birbirine temas eden iki askeri helikopterden biri boş araziye düştü. Kazada UH-1 tipi helikopterin düşmesi sonucu şehit olan 6 personel, Isparta Süleyman Demirel Havalimanı'nda düzenlenen törenin ardından ailelerine teslim edilmek üzere memleketlerine gönderildi. Şehit olan askerlerden Rizeli Teğmen Ceyhun Kalyoncu'nun şehit acısı memleketi Rize'ye düştü. Şehidin ailesinin oturduğu eve Türk bayrağı asılırken şehidin dün doğum günü olduğu öğrenildi.
O gençliğinden böyle helikopterlere hastaydı. O zaten hevesliydi onun helikopter pilotu olmak. Sonunda da oldu sayıyoruz onu ama ömrü yetmedi. Yok, konuşamadım ben.
Şehit olan hava teknisyen Asubay Çavuş Taha Nergiz'in Erzurum ailesinin yaşadığı mahalleye Türk bayrakları asıldı. Evin önünde 112 sağlık ekiplerince nöbet tutulurken şehit Astsubay'ın bekar olduğu öğrenildi. Şehit olan Tuğgeneral İsa Baydilli'nin acı haberi Kayseri'de yaşayan annesine ulaştırıldı. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek sosyal medya hesabından yayınladığı taziye mesajında, Isparta'da düşen askeri helikopterde şehit düşen kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Aynı kazada şehadet mertebesine erişen Kayseri Pınarbaşı nüfusuna kayıtlı hava pilotu General İsa Baydilli ve tüm şehitlerimizin aileleriyle milletimize sabırlar diliyorum dedi. Şehit olan Astsubay Kıdemli Çavuş Hüseyin İpek'in acı haberi Nevşehir'deki baba evine ulaştırıldı. Helikopter kazasında şehit olan askerlerden 24 yaşındaki Teğmen Mustafa Atakan Dut'un annesinin Germencikli olduğu ve babası jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Ali Dut'un görevi nedeniyle ailesinin Şanlıurfa'da bulunduğu öğrenildi. Acı haber şehidin ailesini ve Germencik halkını yasa boğdu. Kazada şehit olan askerlerden birinin Samsun'un Vezirköprü nüfusuna kayıtlı Teğmen Tunahan Dağlı olduğu açıklandı. Şehidin baba evine Türk bayrağı asıldı. Şehidin 3 kardeş olduğu, babası Nihat Dağlı'nın 7 yıl önce kanserden hayatını kaybettiği ve annesi Fatma Dağlı'nın hayatta olduğu öğrenildi.